Sayın seyirciler, Almanya'da yapılan genel seçimlerde geçici resmi sonuçlar açıklandı. Buna göre Sosyal Demokrat Parti oyların yüzde yirmi beş virgül yedisini alarak birinci oldu.
Almanya'da sandıklar açıldı. yirminci dönem Federal Meclis'in oluşması için yapılan genel seçimlerin geçici resmi sonuçları açıklandı. Federal Seçim Kurulu'nun yaptığı açıklamaya göre Sosyal Demokrat Parti oyların yirmi beş virgül dokuzunu alarak sandıktan lider çıktı. iki bin on yedi seçimlerine göre oyunu beş virgül iki puan artıran Sosyal Demokrat Parti, iki bin ikiden sonra ilk kez sandıktan birinci parti çıktı. Sosyal Demokrat Parti aynı zamanda seçimde on dört adayla en çok Türk kökenli milletvekili adayı gösteren parti oldu. kırk yedi parti ve altı bin iki yüz on bir adayın yarıştığı seçimde oyların yüzde yirmi dört virgül birini alan Hristiyan Birlik Partileri ikinci sırada yer aldı.
Ja.
Seçime katılan Yeşiller oyların yüzde on dört virgül yedisini, Liberal Parti yüzde on bir virgül beşini, Almanya için Alternatif Partisi yüzde on virgül dördünü ve Sol Parti yüzde beşini aldı. Meclisteki milletvekili dağılımı ise şu şekilde oldu. Sosyal Demokrat Parti iki yüz altı, Hristiyan Birlik Partileri yüz doksan altı, Yeşiller yüz on sekiz, Hür Demokrat Parti doksan iki, Almanya için Alternatif Partisi seksen üç, Sol Parti otuz dokuz. Ayrıca Danimarkalı azınlığın kurduğu ve özel düzenlemeyle seçim barajından muaf tutulan Güney Schleswig Seçmen Birliği de bir milletvekiliyle mecliste yer alacak.
Ja, einmal Wahlzettel mitnehmen.
Ja.